Gökçe adında 5 yaşında bir çocuk, büyükannesi ve büyük babasıyla birlikte yaşıyordu. İlk durağı her zaman tavuk kümesiydi. Elinde sallanan küçük bir sepetle sıcak yumurtaları toplardı. Sonra keçilere giderdi. Kahverengi olanına "Al bakalım Momo" derdi. Dedesi biraz ötede saman yığarken gülümserdi. Büyükannesi ise yem kaplarını yerleştirirdi. Gökçe, minik çizmeleri ve üstüne bol gelen kazağıyla onların en gururlu yardımcısıydı. Gökçe için hayvanlar aynı zamanda arkadaş, sırdaş ve oyun arkadaşıydı. Güneşin altında onların yanında oturur, sadece kendisinin anlayabileceği hikayeler anlatırdı. Ellerinin küçük ve bazen sakar olması önemli değildi çünkü kalbi kocamandı. Gökçe bu köy hayatında melemeler, gıdaklamalar ve taze toprağın kokusu arasında gerçek mutluluğu bulmuştu. Oyuncaklarda ya da ekranlarda değil, sevgiyle, sıcaklıkla ve küçük çiftlik ailesine gösterdiği özenle dolu o sade ritimde.